Tabii dostu, birbirlerini seven, birbirlerine güzel metiyeler düzen iki lider. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi e, konulara gireceğiz de ya geldiği günden bugüne devamlı benim de eleştirdiğim, sanki Türkiye'de bir Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi değil de sanki böyle işte Suriye temsilcisi aynı zamanda Tom Barrack'tan bahsedeceğim. Bir şeyler konuştu yani birkaç gün içerisinde. Ortalığı karıştırmaya çalıştı. Meşruiyetten bahsetti. Meşruiyetten bahsetti. Aslında yani bazılar kelime anlamıyla dinledi geçti, sürçülisan mı dedi falan filan. Yani Türkiye sanki bağımsızlığını Amerika Birleşik Devletleri'nden yeni alıyormuş gibi bir çizgi içerisinde hareket etti. Gidiyor S D G'yi karıştırıyor, Suriye'yi karıştırıyor, İsrail'le farklı bir şey yapıyor, etnik grupları karıştırıyor. Tom Barrack kimdir? Yani biraz haddini aşan konuşmalar yapıyor. Oradan girelim çünkü bağlamında hem orada Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Türkiye hem Trump'la görüşmesi var. Eş zamanlı bunlar bunu açıklıyor. Başka bir bakan farklı bir şey açıklıyor. Ya nasıl yorumlayacaksınız?
Evet, Tom Barrack kartları açık oynayan bir e, aktör. Genellikle diplomaside iki yüz vardır. Bir diplomasinin görünen yüzü vardır. İşte kadife eldiven denir ama kadife eldivenin içinde çelik e, bir bilek varsa e, diplomasideki gücünüzü gösterir ve bu güç alandan gelir. E, Tom Barrack böyle bir adam değil. E, klasik standart bir diplomat değil. Kartları açık oynuyor. E, daha öncesinde e, İsrail'in bölgede ulus devletlere karşı olduğunu, üniter devlet istemediğini, bunun kendi güvenliği için bir risk olduğunu açıkça söyledi. Yani kartı yine açtı. E, onun ötesinde e, yine dedi ki efendim bin dokuz yüz on altıdaki Sykes-Picot Anlaşması'na atıfta bulundu ve biz bunun artık e, doğru olmadığını düşünüyoruz. Yani demek istedi ki Orta Doğu'da siyasi harita yeniden şekilleniyor. E, bu bakımdan e, bizim iç işlerimize karışacak ifadeleri var Tom Barrack'ın. E, ikinci açılımı teşvik eden sözleri var. E, ulus devleti ulus devleti hedef alan sözleri var ve biz de buna e, Amerika'nın bu bölgede görevlendirdiği bu büyükelçi böyle adeta sömürge valisi edasıyla konuşamaz.
Evet, hem de ciddi bir şekilde var.
Kendisinin dikkati çekilmelidir diye bir muhalefet partisi olarak Türkiye'nin tam bağımsız yapısına, bağımsızlığına, ulusal egemenliğine yönelik bu sözlerin kabul edilemeyeceğini beyanla çeşitli defalar itirazlarımızı, muhalefetimizi söyledik ve tepki gösterilmesi gerektiğini, modern çağdaş devletlerde bir büyükelçinin bu düzeyde haddini aşamayacağını ve kendisine diplomatik kuralları hatırlatacak ikazların yapılması gerektiğini defaatle dile getirdik.
Defalarca söylediniz. Siz ve genel başkanınız, evet.
İşte en sonuncusunda Amerika'da verdiği mülakatta biz Erdoğan'a meşruiyeti vereceğiz dedi.
Ne demek istiyorlar böyle derken?
Şimdi e, bunu biraz açmak lazım.
Siz nasıl anladınız?
Çünkü konuyu buradan belki e, izah etmemiz gerekecek.
Lütfen buyurun. Evet.
Meşruiyeti vermek gerekir derken Türkiye ve Amerika arasındaki e, siyasi sorunlara önce temas etti.
E, S dört yüz konusu, F otuz beş konusu, CAATSA yaptırımlarına e, değindi ve dedi ki asıl sorun bunlar değildir dedi.
Atıfta bulundu, evet.
Asıl sorun biz dedi Erdoğan'ın ne istediğini biliyoruz. Konu bir meşruiyet problemidir. Biz de ona bu meşruiyeti vereceğiz. Şimdi bunu biraz açıklamak gerekiyor.
Bir de şey var, seçimde bir hile olayını iyi bilirsin gibi bir olay vardı.
Şimdi o, o Oval Ofis'teki görüşmede oldu.
Evet, evet, evet.
O, o da ayrı bir skandal. E, meşruiyet sözleri de ayrı bir skandal. Biz bunu şöyle okuduk. Ben şöyle izah edeyim. Sayın Erdoğan iç siyasette çok sıkıştı. yirmi üçüncü yılındaki Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı artık Türkiye'nin temel sorunlarına, yapısal sorunlarına çözüm oluşturamıyor ve daha da ilginci, daha da doğrusu ve onlar açısından daha da kötüsü bu sorunlara çözüm oluşturma ihtimali kalmadığı da ortaya çıktı. Yani halka anlatacakları bir hikaye yok. Ve halkta artık bir güven de oluşturamıyorlar ve e, onlar açısından siyaset bitti. Ama Erdoğan iktidarının devamı için farklı alternatifleri ve yolları deniyor. İşte bu ortamda bu Birleşmiş Milletler toplantısı oldu ve ardından e, Trump'la ilgili toplantı oldu. İşte e, Tom Barrack'ın meşruiyet ile kastettiği bana göre biz Erdoğan'a iktidarının devamı için ihtiyaç duyduğu desteği verebiliriz. Ama şartlarımız var dedi.
Evet.
Nedir bu şartlar? İşte şimdi bunları belki biraz sonra konuşuruz. Örneğin açıkça dedi ki Rusya'dan petrol almayın dedi.
Bir, iki.
Doğalgaz almayın dedi.
Evet.
E, gibi şartları sıraladı.
Kendilerine doğalgaz anlaşması yaptı.
E, ki biraz sonra onu e, sorarsanız orada detayları da veririm.
Evet, evet. Evet, evet. Detaylar var, evet.
E, bu bakımdan bu meşruiyet ile kastedilen biz e, size yani mevcut iktidara e, iktidarınızın devamı için desteği veririz ama siz de bizim şartlarımıza uyum sağlayacaksınız. Örneğin işte e, bugün e, detaylar ortaya çıktı, kapa bildirim yapıldı.
Evet.
iki yüz yirmi beş Boeing uçağı alımı var. İşte L N G anlaşması var.
İhtiyacımız var mı o kadar ya? iki yüz yirmi üç.
Neye ihtiyacımız var bizim?
Ne için?
Yolcu uçağına mı ihtiyacımız var? Yangın söndürme, yangın söndürme uçağına mı ihtiyacımız var?
Yoksa yangın söndürme. Evet, ona ihtiyacımız var.
Şimdi iki yüz yirmi beş uçak çok kapsamlı bir alım. Bunu e, önümüzdeki yedi sekiz yılda bitirmeyi planlıyorlar. Türk Hava Yolları'nın filosu komple yenilenecek diyorlar.
Evet, evet.
Ama dönüp şuna bakalım. Bu gerçekten acil ve öncelikli bir ihtiyaç mıdır? Daha da önemlisi, bu uçaklara verebilecek dövizimiz var mı? Paramız var mı? Yani Merkez Bankası'nın e, Merkez Bankası'nın rezervlerine baktığımızda Merkez Bankası'nın rezervleri hala eksidedir.
Var mı?
Carry trade ile yani borç parayla şişirilmiş Merkez Bankası rezervi kimseyi aldatmasın. Şu an kur yatay, stabil. Bu dışarıdan gelen sıcak parayla bu denge günübirlik tutuluyor. Bu plato çizen stabil kur dağıldığı an carry trade'deki paralar çekilir ve Türkiye'de çok yoğun bir Döviz krizini tekrar görürüz. Şu an dizginlenmeye çalışılan döviz kurunun bir anda on lira, on beş lira hatta yirmi lira yukarılara sıçradığını görürüz ve eski o klasik e, kontrollü kur dönemindeki devalüasyonu tekrar tecrübe edebiliriz. E, Türk ekonomisi bu kadar kırılgan. Dolayısıyla bizim bu uçaklara verebilecek paramız yok ve böylesine yüklü bir dış alım Türkiye'nin dış ticaret dengesini ve daha da önemlisi döviz dengesini çok olumsuz etkileyecektir. Mevcut iktidar dışarıdan aldığı sıcak parayla kuru tutmaya çalışıyor ama burada daha da zorlanacaklar ve Türk ekonomisi buradan çok olumsuz etkilenecek. Yani bugünümüzü kaybettik gibi görünüyoruz ama korkarım ki geleceğimize yönelik e, teminatlar veriliyor. Geleceğimize ipotek konuyor, ipotek konuyor.
İpotek altına alıyorlar.
Korkarım ki e, biz bunun çok öncelikli ve acil olmadığını ama bu alımların işte o meşruiyet ile bağlantılı olabileceğini değerlendiriyoruz. Bu bakımdan e, bu toplantıyı e, Trump'la e, bu diplomasi ve görüşme sürecinin de e, Türk siyaseti için, Türk ekonomisi için, hatta Türkiye'deki hukuk yapısı için son derece sıkıntılı ve sorunlu olduğunu ifade etmek gerekiyor.
Evet.